Bulutlu bir geceydi. Genç kızın korku dolu maceralarının başlangıcını işaret ediyordu. Şatolardaki zindanlarda dolaşırken beklenmedik biriyle karşılaşır. Bu gizemli adam başta aşık gibi görünse de zamanla gerçek yüzünü göstererek genç kıza kötülükler yapmaya başlar. Genç kız içinden çıkılması zor bir durumda bulur kendini ve mücadele etmek zorunda kalır. Genç kız şatolardaki zindanlarda dolandıkça gizemli adamla olan ilişkisi giderek karmaşıklaşmaya başlar. İlk başta onun şefkatli ve romantik davranışları genç kızın kalbini çalmıştır. Ancak zamanla adamın tuhaf davranışları ve kontrolcü tavrı genç kızın endişelerini arttırır. Onun aşkın değil, manipülasyonun bir parçası olduğunu anlar. Genç kız kendisini bu tuzaktan kurtarmak için cesaretini toplar ve kaçış planları yapmaya başlar. Ancak zindanlarda dolaşırken kötücül yaratıkların ve korkunç olayların pençesine düşer. Bu yaratıkların ve olayların arasındaki gerçek doğa hakkında giderek daha fazla ipucu bulur. Meğerse şatoda yıllardır süregelen lanetli bir geçmiş vardır ve bu lanet genç kızı da içine çekmeye çalışmaktadır. Bir gün genç kızın yolu şatoya hapsedilmiş eski bir hayaletle kesişir. Hayalet genç kıza lanetin nasıl bozulabileceğini anlatır ve ona yardım etmeye söz verir. Genç kız hayaletin yardımıyla şatonun derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkar. Şatonun derinliklerinde zorlu sınavlarla karşılaşır. Cesaretini sınar ve içindeki gücü keşfeder. Bu süreçte gizemli adamın aslında lanetin ta kendisi olduğunu ve genç kızın bu kötü kaderin bir parçası yapmaya çalıştığını öğrenir. Artık tamamen uyanmış olan genç kız hem kendisini hem de hapsedilmiş hayaleti kurtarmak için mücadele eder. İşbirliği içinde laneti sonlandırmak ve kötülüğün hüküm sürdüğü bu düzeni değiştirmek için çabalar.
Çok uzun uğraşlar sonucunda laneti bozmayı başarmıştır. Lanetin bozulmasıyla birlikte şato ve çevresi tümüyle değişime uğrar. Gökyüzü berraklaşır, doğa yeniden canlanır ve güzelliklerle dolu bir mekan haline gelir. Genç kız ve hayalet bu yeni düzenin keyfini çıkarırken birbirlerine olan dostlukları da daha da derinleşir. Ancak geçmişin hayaletleri hala yok edilememiştir. Lanetin etkileri uzun süre devam edebilir ve şatonun derinliklerinde hala tehlikeli sırların yattığını anlarlar. Genç kız artık daha bilge ve hazırlıklıdır. Onun ve hayaletin bu yeni tehditlere karşı birlikte çalışarak şatoyu ve tüm köyü kurtarma görevi vardır. Birlikte geçmişin izlerini silmek ve şatoyu tam anlamıyla özgürleştirmek için bir plan yaparlar. Şatonun derinliklerine doğru tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Tuzaklarla dolu koridorlarda ve labirentlerde ilerlerler. Bu yolculuk sırasında genç kızın kararlılığı ve hayaletin bilgeliği onları birbirlerine daha da yaklaştırır. Sonunda kritik bir dönüm noktasında genç kız ve hayalet geçmişle yüzleşmek ve lanetin köklerini kesmek için büyük bir mücadeleye girişirler. Korkunç gerçekleri gün yüzüne çıkarırken birbirlerine olan inançları ve dayanışmaları onları zaferin eşiğine taşır. Uzun ve zorlu bir savaşın ardından genç kız ve hayalet laneti tamamen sona erdirirler. Şato artık tam anlamıyla özgürdür ve genç kız artık kendi kaderini şekillendirebileceği bir geleceğe adım atar. Hayalet ise özgürlüğüne ve huzuruna kavuşmanın tadını çıkarır. Genç kız ve hayalet, şatonun huzura kavuştuğu yeni dönemde köy halkının minnettarlığını kazanırlar. Onların kahramanlıkları anlatılır. Herkesin dilinde dolaşır ve insanlar onları büyük bir saygıyla selamlar. Genç kız artık köyün önemli bir figürü haline gelirken hayalet de özgürlüğünü sonuna kadar yaşar.
Tam her şey oldu bitti derken birkaç yıl sonra genç kız kendisini yeni bir maceranın içinde bulur. Bu sefer başkalarına yardım etmeye ve kötülüğe karşı savaşmaya karar vermiştir. Kendisi gibi destek arayan insanlarla bir araya gelir ve oluşturdukları güçlü bir ekip ile birlikte diğer lanetlenmiş bölgelere yardım etmeye başlarlar. Yeni maceralar, zorluklar ve zaferlerle dolu günler geçer. Genç kız geçmişte öğrendiği dersleri unutmaz ve her zaman dürüstlük, cesaret ve dayanışma ilkesine bağlı kalır. Bir yandan lanetleri bozmak ve kötülüğe karşı savaşmak için çaba harcar, diğer yandan da kendi içsel güdüsünü ve potansiyelini keşfetmeye başlar. Hayalet ise genç kızın hayatında hep bir rehber olarak kalır. Onun bilgeliği ve deneyimleri genç kıza her zaman ilham verir ve yol gösterir. İkisi arasındaki bu özel bağ tüm zorlukların üstesinden gelmelerini sağlar. Yıllar geçtikçe genç kız ve ekibi birçok farklı yerde lanetleri bozar. Kötülüğe karşı durur ve yardıma ihtiyacı olanlara umut verirler. Bu süreçte genç kızın liderlik yetenekleri gelişir. Arkadaşlarına ilham verir ve birçok zorluğun üstesinden gelmeyi başarırlar. Hayalet ise genç kızın yanında hep bir rehber olarak kalır. Ona destek olur ve zaman zaman görünmez yardımlarda bulunur. Ancak en büyük sınavlardan biri beklenmedik bir anda gelir. Karşılaştıkları yeni bir düşman daha güçlü ve kötücüldür. Genç kız ve ekibi bu yeni düşmanın karşısında büyük bir mücadele verirken aralarındaki dayanışma ve inanç daha da güçlenir. Hayalet de genç kızı daha önce hiç olmadığı kadar destekler ve yardım eder. Uzun ve zorlu bir savaşın ardından genç kız ve ekibi yeni düşmanını alt eder. Bu zafer onların kararlılığının ve birlikte çalışmanın bir sonucudur. Genç kız kendi gücünü ve liderlik yeteneklerini kanıtlamış, arkadaşlarına ve kendisine olan inancını daha da pekiştirmiştir.
Genç kızın ve ekibinin yeni düşmanlarına karşı kazandıkları zaferle büyük bir enerji kazanırlar. Ancak bu zafer sadece yeni bir başlangıçtır. Onlar kötülüğün hala dünyanın her köşesinde var olduğunu ve lanetlerin hala çözülmesi gerektiğini bilmektedirler. Bir sonraki maceraları eski bir ormanın derinliklerinde başlar. Ormanda gizemli ve karanlık bir güç hüküm sürmektedir. Ağaçlar solmuş, hayvanlar ürkerek kaçmaktadır. Genç kız ve ekibi ormanın eski canlılığına kavuşması için çaba gösterirken karşılarına eski efsanelerden çıkma yaratıklar çıkar. Bu yeni düşmanlarla verilen mücadele, genç kızın ekibinin dayanışmasını ve becerilerini bir kez daha sınar. Her bir üyenin farklı yetenekleri, ormanda karşılaştıkları engelleri aşmada büyük önem taşır. Genç kız, liderlik vasfını daha da pekiştirirken, ekibin birlikte çalışması sayesinde yaratıkları alt etmeyi başarırlar. Ormanın laneti çözüldüğünde, yeşilin ve yaşamın geri döndüğünü görürler. Orman sakinleri minnettarlıklarını sunarken, genç kız ve ekibi yeni bir umut ışığı doğurmanın gururunu yaşarlar. Ancak maceralar burada bitmez. Bir sonraki hedefleri karanlık bir mağarada yatmaktadır. Mağarada lanetli bir hazine olduğuna dair dedikodular yayılmıştır. Genç kız ve ekibi gerçekleri öğrenmek ve hazineyi bulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Mağara tuzaklarla ve tehlikelerle doludur. Genç kızın zekası ve arkadaşlarının yardımı onları bu zorlu labirentin içinde güvenli bir şekilde geçmeye yönlendirir. Ancak hazineyi ararken gerçekte neyle karşılaşacaklarını kestirmek zordur. Hazineyi ararken ekibin her bir üyesi geçmişle yüzleşmek ve kendi içsel savaşlarını aşmak zorunda kalır. Bu süreç onların daha da güçleşmesine ve birbirlerine daha yakınlaşmasına neden olur. Hazineyi bulduklarında değerli bir nesnenin ötesinde içsel dönüşümlerini ve dostluklarını güçlendiren bir sembol olarak kabul ederler.
Genç kızın ve ekibinin maceraları her seferinde zorluklarla ve tehlikelerle dolu olsa da onların içindeki gücü, dayanışmayı ve umudu her zaman ayakta tutar. Maceranın sonunda onların adı tüm diyarda kahramanlıkla anılır ve insanlara cesaret ve umut veren bir destan haline gelir. Kayıp bir krallığın sırlarını çözmeye karar verirler. Krallık yıllar önce gizemli bir şekilde yok olmuş. Sadece harabeleri geride kalmıştır. Genç kız ve arkadaşları krallığın geçmişini keşfetmeye ve onun neden yok olduğunu anlamaya çalışırken karşılarına unutulmuş büyüler ve tehlikeli tuzaklar çıkar. Krallığın sırlarını çözmek için genç kız, antik kitapları incelemeye ve köyün yaşlı bilge kişilerinden bilgi toplamaya başlar. Ekip krallığın yok oluşunun arkasında yatan büyüyü çözmeye ve bu büyüyü tersine çevirmeye yönelik bir yol bulmaya çalışır. Bu sırada yeni düşmanlarla da karşılaşırlar. Çünkü krallığın sırları kimi çıkar sağlamak isteyenlerin ilgisini çekmiştir. Macera boyunca genç kız ve ekibi krallığın tarihini ve halkının hikayelerini ortaya çıkarır. Bu hikayeler dostluklar, aşklar ve fedakarlıklarla doludur. Krallığın halkının anılarını canlandırmaya çalışırken ekip arasındaki bağ daha da güçlenir. Sonunda genç kız ve ekibi krallığın lanetini çözmek için büyük bir ritüel gerçekleştirirler. Bu ritüel sırasında geçmişin hayaletleri ortaya çıkar ve genç kıza yardım eder. Birlikte krallığın yok oluşunun ardındaki gerçekleri açığa çıkarırlar ve laneti kaldırmayı başarırlar. Krallık tekrar canlanır ve eski ihtişamına kavuşur. Genç kız ve ekibi krallığın yeniden ayağa kalkması için verdikleri mücadeleyle hatırlanır. Onların cesareti ve kararlılığı kayıp krallığı yeniden hayata döndürmüş ve insanlara umut vermiştir. Ekip, kayıp krallığı araştırdıkça bir gece ateşin etrafında toplanırlar. Çevrelerine dizdikleri taşlar, ateşi korumanın yanı sıra bir arada olmanın da sembolüdür. Genç kız, krallığın eski efsanelerini paylaşırken, buradaki halkın yaşadığı anıları yeniden canlandırmalıyız. Bu lanetin arkasındaki sırrı çözmek için ilk adım olabilir.
Ekip üyelerinden biri elindeki antik kitabı kapatıp, "Kitaplara göre lanetin ardında karanlık bir büyü yatıyor olabilir. Belki de bu büyüyü tersine çevirebiliriz." Başka bir arkadaşı, "Eğer büyüyü çözmeyi başarırsak belki de halkın anılarını geri döner ve krallık eski ihtişamına kavuşabilir," der. Genç kız kararlı bir ifadeyle, "Öyleyse yapmamız gereken şey açık. Krallığın geçmişine ışık tutmalı, eski halk hikayelerini dinlemeli ve belki de unutulan bilgeleri yeniden keşfetmeliyiz," der. Bir diğer arkadaşı durur mu? "Peki ya yeni düşmanlar, krallığın sırlarını öğrenmek isteyenlerle nasıl başa çıkacağız?" diye sorar. Genç kız gözleri karanlıklarla parlayarak, "Eğer birlikte hareket edersek hiçbir zorluğun üstesinden gelemeyeceğimiz bir şey yok. Birbirimize güvenmeli ve bilgeliliğimizi paylaşmalıyız," der. Ekibin her bir üyesinin yüzünde kararlılık ve umut belirirken, genç kızın liderlik vasfı ve arkadaşlarına olan inancı her zamankinden daha güçlüdür. Ve bu ateşin etrafında krallığın geleceğine olan umutlarına sarılırlar. Bir sonraki gün krallığın harabelerinde eski bir tapınak bulunur. Tapınakta krallığın tarihini anlatan eski yazıtlar ve resimler vardır. Genç kız yazıtları inceleyerek krallığın yok oluşunu anlatan bir hikaye keşfeder. Tapınaktaki bir resimde geçmişin hayaletleriyle dolu bir oda tasvir edilmiştir. Genç kızın gözleri parlar. "Bu resimdeki hayaletlerin gerçek olduğuna eminim. Belki de onlar krallığın sırlarını açığa çıkarmamıza yardımcı olabilirler," der. Ekip tapınaktaki eski taş yataklarında bir gece geçirirken genç kızın önderliğinde hayal dünyasında geçmişin hayaletleriyle iletişim kurmaya çalışırlar. Genç kızın iç sesi ona hafif bir rüzgarla karşılık verir gibi gelir ve geleceğe dair ipuçları verir. Bir sonraki gün ekip krallığın harabelerini didik didik ararken gizemli bir anıtın önünde dururlar. Anıtın üzerindeki yazıda "Laneti kaldırmak için geçmişi hatırlayın ve ruhunuzun derinliklerine kulak verin" yazmaktadır. Genç kız bu sözleri okurken belki de geçmişte halk hikayelerini dinleyerek gerçeğe ulaşabiliriz der.
Ekibin bir üyesi elindeki eski halk hikayelerini çıkarır ve bu hikayeler krallığın sakinlerinin yaşamlarını ve mutluluklarını anlatıyor. Onları dinlemek geçmişi canlandırmamıza yardımcı olabilir, der. Ekip krallığın halk hikayelerini dinleyerek halkın neşeli anılarını tekrar canlandırmaya çalışır. Bir arkadaşları, hikayelerde geçen eski aşklar ve dostluklar krallığın gerçek gücünü temsil ediyor gibi görünüyor, der. Genç kız içsel bir hisle, evet, belki de krallığın gerçek gücü halkının dayanışması ve içten bağlarıdır. Bu hikayeler geçmişin hayaletlerini çağırmamıza yardımcı olabilir, demiştir. Ekibin her bir üyesi eski halk hikayelerini dinlerken birbirlerine güç verir ve krallığın gerçek hikayesini çözmek için daha da kararlı hale gelirler. Ve böylece ateşin etrafında toplandıkları gece bir kez daha krallığın geleceğine olan umutlarına sarılırlar.